Diğer bir konuya geçeceğim ben. AUZEF'de yüksek lisans programı var mı? Ben yüksek lisans programına girebilir miyim başka bir üniversitede? Ya da yüksek lisans yapmak için ne lazım, yani neler gerekiyor?
AUZEF'de yüksek lisans programı yok.
Evet.
Zaten e, hani uzaktan eğitim olarak verdiği ya da açık öğretim, açık öğretim olarak zaten vermez. Uzaktan eğitim olarak verdiği de yok.
Hı hı.
Ama sen bir AUZEF mezunu olarak başka bir üniversitede, örneğin coğrafya mezunusun. Marmara Üniversitesi'nde yüksek lisans yapabilirsin. Nasıl yapabilirsin? ALES'e girersin, notunu alırsın. Yabancı dil sınavı istiyorsa, Marmara istemiyordu ama işte İstanbul ister, başka üniversite ister.
Evet.
Yabancı dil sınavı dediğimiz Y D S ya da YÖKDİL'e girersin, puanını alırsın.
Evet.
Ortalamana bakılır, diploma puanına bakılır. Bir de mülakat. Yani oraya hani ben coğrafya, bakın ben coğrafya konularına hakimim ya da işte atıyorum ben çocuk gelişimi konularına hakimim demek için hocaların karşısında verdiği mülakattaki ortalaman alınır.
Evet.
Diyelim ki seninle beraber yüz yüz on kişi girdi o mülakata. Onların puanlaması sıralanır. Kaç kişi alıyor diyelim ki yirmi kişi, ilk yirmideki yüksek lisans yapabilir. Yani sen donanımlıysan, ALES'in ve Y D S'en yüksekse tabii ki yapabilirsin.
Yani burada ne diyoruz? AUZEF öğrencisi başarılıysa istediği alanda istediği yüksek lisansı yapabilir.
Gayet tabii ki.
Ee, bu da neyle alakalı? Araştırma, geliştirme, kendiyle ilgili, işte bölümüyle ilgili e, kişisel e, kitaplar okuma, tabii ke- kendini geliştirme anlamında e, çalışma yapması lazım.
Sürekli güncel kalma.